İş Dünyası kaldığı yerden devam ediyor. Doktor Tamer Saka ile birlikteyiz. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hediye Hanım.
Ee, şimdi biraz sizinle kurumsal yönetim anlayışı üzerine sohbet edeceğiz bu bölümde. Ee, kurumsal yönetim deyince neleri ne anlamalıyız, nelere odaklanıyor, biraz daha insanı mı önceliklendiren bir döneme doğru gidiyoruz e, diye size sorayım. Şöyle bir e, giriş yapalım, üzerine konuşuruz zaten.
Tabii ki. Kurumsal yönetim temel e, anlamıyla işlerimizi e, bir sistem içerisinde, bir düzen içerisinde yönetmeyi ifade ediyor. Hesap verebilen, sorumlulukları net olduğu, şeffaf, e, ilkeler üzerinden yürütülen bir yönetim anlayışını ifade ediyor. E, tesadüflere bağlı olmadan e, önceliklendirme yaptığımız işlerimizde sürekli başarıyı elde edebilmek için mutlaka bir sisteme ihtiyacımız var. Esasında kurumsal yönetim bir bu anlamda bir kültür, bir yönetim anlayışı demek.
Peki şu anda odağınızda aslında neler var diye soracağım. Yani hem dünyadaki gelişmeler hem Türkiye'de nelere odaklanıyorsunuz bu anlamda?
Şimdi malumunuz çok değişik bir dönemden geçiyoruz.
Doğru.
Yani tüm dünya e, tekrar e, yeni ayarlar e, içerisinde e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan siyasi ve ekonomik düzende önemli bir e, değişikliğe doğru gidiyoruz. E, iş yapma modelleri, iş yapma şekilleri, e, son otuz yıla damgasını vuran globalleşme anlayışı, işte neoliberal ekonomik politikalar, bütün bunlar e, zannediyoruz ki geride kalıyor. Dolayısıyla e, bizim kuşağımızın iş yapma anlayışı da e, bu anlamda tekrar güncellenmesi gereken bir noktaya geliyor. Dijitalleşme kapımızı çaldı, içeri girdi. İşlerimizi önemli ölçüde etkiliyor. İşte yeşil dönüşüm meselesi her ne kadar şu anda biraz duraksama var gözüküyorsa da yine ajandanın üst sıralarında yer alıyor. E, nitekim topyekün bir değişim içerisindeyiz ve bu değişimin ne kadar süreceğini de ve nasıl sonuçlanacağı konusunda da çok fazla bilgimiz yok. Öngörüleri, e, eski öngörülerimizi, eski bilgilerle e, yaptığımız modellemeleri maalesef bu yeni dönemde kullanamıyoruz. Çünkü zikzaklar çok yüksek. E, bu nedenle e, kurumsallaşma, yani kurumsal yönetim konusunun da bu yeni dünyanın gerçeklerine uyması gerekiyor. İşte yönetim kurullarımızın çok daha esnek, çok daha etkin çalışır hale gelmesini sağlamamız gerekiyor. Şirketlerimizdeki bilgiyi e, tüm işletmeye yayacak, tüm kurumun içerisinde etkin bir şekilde kullanılır hale gelecek noktada bir güncellememiz gerekiyor. Bu nedenle önceliğimiz bizim bu mevcut yapılarımızın, sistemlerimizin bu Gelmekte olan bu büyük değişimin, içinden geçtiğimiz büyük değişimin daha net anlaşılabilmesini sağlayacak şekilde yenilenmesini sağlamak. İnsan kaynakları tabii bunun önemli unsurlarından bir tanesi.
Ee, şimdi insan kaynakları tarafına geleceğim tekrar ama Türkiye şimdi işte e, dediniz ki yeşil dönüşüm burada bir e, aslında e, yavaşlamaya gidildi. Ya aslında e, değişen düzenle birlikte mesela iklim krizine inanmayan bir Trump da var şu anda.
Doğru.
E, öyle bir ortamdan geçiyoruz. Dijitalleşme dediniz. Türkiye tüm bu unsurlara biraz önce saydığınız uyum konusunda ne kadar başarılı sizce?
E, maalesef çok başarılı demek isterdim ama e, diyemiyoruz. E, şimdi malumunuz bin dokuz yüzlü yılların başından itibaren dünyada yaşanan temel endüstriyel e, devrimleri Türkiye yeteri kadar hızlı bir şekilde adapte edemedi. Hı hı. Ve biz takipçi durumunda kaldık. Yeteri kadar da hızlı takip edemedik. Yani Türkiye tabii ki dünyanın yirmi ekonomisi arasında çok uzun bir süredir ama bizim arzu ettiğimiz kişi başı milli gelirleri maalesef yakalayamadık. on bin dolarlar seviyesine dolaşan bir kişi başı milli gelir mertebesinde Türkiye kaldı. Biz bunu yirmi beş bin dolarlar, otuz bin dolarlar mertebesine taşıyabilmek için bazı şeyleri farklı yapmamız gerektiğini hep konuşuyoruz. Ee, uzun bir süredir. Ee, şimdi Türkiye'nin e, belki Türkiye gibi benzer ülkelerin önünde hiç olmadığı kadar büyük bir şans var. Gelişmiş ekonomileri bu anlamda yakalamak, aradaki farkı kapatmak ve bu e, gayri safi milli hasıladaki e, gelişimi daha hızlandırmak için. O da bu yeni özel teknolojinin yaratmış olduğu imkanları çok daha hızlı adapte edebilmekten geçiyor. Bu da şirketlerin buna hazırlı hazırlıklı olmasından geçiyor. Tabii ki hükümetler e, bu konuda şirketlerin önünü açıyor olması, mevzuatı bu konuda e, güncelliyor olması, genel ekonomik rekabet ortamının buna müsait olması gerekiyor. Bunlar olmazsa olmazlar. Hı hı. Buralarda da sıkıntılarımız var ama bunları aşmak için çaba gösteriyoruz. Ama şirketlerimizin de mutlaka ve mutlaka bu gelmekte olan bu dönüşümle ilgili kendi bünyelerine dönüp bir kendi iç hesaplaşmalarını da yapmaları lazım. Ee, biz maalesef birçok sebepten dolayı, yani Türkiye'de işte günlük sıkıntılarımız, problemlerimiz, yaşadığımız coğrafyanın gerçeklerini de görüyoruz. Her gün olmadık şeyler başımıza geliyor. Bu, bu dünya tabii ki şirketlerimiz de yarını düşünüyorlar. Ee, önümüzdeki ayı bile hani düşünmek, planlamak çok zorlaştı. Ama her şeye rağmen Türkiye eğer bu oyunda e, bir öncü oyuncu olarak çıkacaksa, bu değişim sürecinin sonunda biz Türkiye'yi bulunduğu bugünkü mertebeden bir üst seviyeye taşımak arzusundaysak, bugün için yapmamız gerekenler son derece kritik. Biz burada adım atmazsak eğer, bize benzer ülkeler maalesef bizi geçecekler.
Bir anlamda iyi çalışanı da kaybetmemek lazım herhalde. Şunu soracağım, ee, aslında beyin göçünü E, çokça konuştuk.
Kesinlikle.
Bazı sektörlerde e, hele ki işte I T gibi çok çok konuştuğumuz dönemler oldu. E, Bu anlamda ne noktadayız ve neler yapılması lazım bunun önüne geçilmesi için? Çünkü oradan sonra geri döndürmek de bir o kadar zor oluyor.
Öyle, yani bir kere kaybettiğimiz gençlerimizi büyük bir oranını geri getiremiyoruz.
Doğru.
Ee, şimdi e, Türkiye'ye e, yani iyi midir kötü müdür nereden baktığınıza bağlı ama hani konjonktürel açıdan baktığınız zaman tabii global dünyadaki her ülkenin sorun yaşaması, örneğin bugün işte Amerika'da ciddi bir vize problemi var, Avrupa'da ciddi bir vize problemi var.
Hı hı.
Hani bu akışın e, yavaşladığını görüyoruz, e, Türkiye'den dışarıya doğru giden gençlerimizin bu anlamdaki akışını. Ama e, bizim için bu bir ölçü olmaması lazım. Biz e, gençlerimizi ve nitelikli iş gücümüzü Türkiye'de en verimli şekilde kullanabilecek bir e, stratejiye ihtiyacımız var. Bu strateji de ancak e, büyümeden gelebilir. Yani şirketlerimiz büyürse, bizim yaratacağımız buradaki değer, finansman imkanları yeni yatırımların önünü açarsa, girişimciliğin önünü açarsa o zaman gençlerimiz Türkiye'de çok daha fazla heyecanla bu yatırımları yapmaya devam, kalmaya ve yatırım yapmaya devam ederler. Aksi takdirde e, dünyadaki rekabet o kadar e, yoğun ki e, inanılmaz fırsatlar sunuyorlar e, akıllılara, zeki, zeki insanlara ve e, bizim e, bu, bu burada çok e, stratejik düşünmemiz ve aksiyon almamız e, gerekiyor. Şirketlerimizin e, dediğim gibi yine içinde bulunduğumuz ekonomik gerçeklik, ekonomik dengeler mutlaka şirketlerimizi de etkiliyor bu anlamda kararlarını ama şirketlerimizin kendi kendine alacakları da kararlar var. Öncelikle samimi olmaları ve kendilerine gerçekten bir büyüme hikayeleri yaratmaları gerekiyor. Ve en önemlisi de inovasyona ve ortak akla odaklanan bir yönetim anlayışına sahip olmaları gerekiyor.
Ve belki de hani çokça konuştuğumuz kadınların yönetime daha çok dahil olması.
Kesinlikle, kesinlikle.
O noktada da çok fazla hani evet illaki bir yol kat ediyoruz ama sınırlı mı kalıyor kat ettiğimiz yol? Neler yapılması lazım? Oraya da bir değinmeden geçmeyelim.
Tabii ki. Yani o bizim kanayan yaramız.
Evet.
Yani üzerinde yıllardır konuştuğumuz konu. Burada pozitif bazı gelişmeler yaşıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde daha da bunların e, nitelik olarak gelişimini göreceğiz. E, Bizim inancımız öncelikle özellikle şu dönemde e, yönetim kurullarındaki çeşitlilik kadınlarımızın yönetim kurulunda yeteri kadar temsiliyle mümkün. Bugün maalesef yönetim kurulunda hiç kadın olmayan Onlarca, yüzlerce şirketimiz var halka açık olarak.
Şirket var.
E, bu sayıyı mutlaka makul seviyelere taşıyor olmamız lazım. Bizim için makul seviye yüzde elli ellidir en az.
Doğru.
Yani eğer siz e, biz bugün bu kadar e, çetrefilli, bu kadar karmaşık sorunları anlayabileceksek, eğer böyle bir iddiamız olacaksa bunu ancak ortak akılla yapmamız mümkün. Hem cinsiyet açısından bu farklılaşmayı, çeşitlendirmeyi koymamız gerekiyor tablonun üzerine. Aynı zamanda da e, disiplin açısından, mesleki birikim açısından, tecrübe açısından da yönetim kurullarını zenginleştirmemiz gerekiyor. Bizce olmazsa olmaz yönetim kurullarında mutlaka kota gelmelidir. Yani Türkiye'de eğer bu yolda bir adım atacaksak mutlaka belli bir süre, hani bunu söylemekten bile icap duyuyorum, yani bir, hani kadınlara bu kota gelmesi ne e, gerek kılacak bir ortam yaratmış olmak hepimizin e, ortak problemi ama e, gerçek, yani karşımıza duran bir gerçek var. Bunu e, şu anda aşmak için bence ilk yapmamız gereken bir kota getirmektir. Yönetim kurullarına kadın kotasını getirmektir. Ve e, kadınlarımızın yönetim kurullarında çok daha etkin halde var olmasını sağlamamızdır.
Peki, Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Tamer Sak'a çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam.
Ee, ve biz sohbetimize